Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz on beşinci bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birde verilen A B C D dikdörtgensel bölgesini oluşturan kağıdın ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renktedir. Bu kağıt A B kenarı B C kenarının üzerine gelecek şekilde B E ve B F boyunca katlandığında şekil iki elde edilmektedir. E B uzunluğu eşittir B C bir uzunluğu, E A bir eşittir yirmi bir santimetre, C bir A bir eşittir yedi santimetredir. Buna göre D F uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi biz burada, e, katlama sorusu olduğu için bu katlanmış olan şekli eski haline getirirsek, yani katlanmadan önceki durumuna getirdiğimizde gördüğünüz gibi şu şekli elde etmiş oluyoruz. Şu şekilde uzatırsam burayı da gördüğünüz gibi C noktasının eski yeri de yaklaşık olarak şurada olmuş oluyor. Onu da şu şekilde gösterdik. Şurası C noktası. Katlanmadan önce A noktası buradaydı. O da A birin üzerine gelmiş oluyor. Şimdi katlamadan dolayı buradaki E A bir uzunluğuyla buradaki E A uzunluğu gördüğünüz gibi birbirine eşit olur. Yani burası da yirmi bir. Aynı şekilde burası dikse bu diklik olan bu köşe gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Aynı şekilde bu uzunlukla da şu uzunluk gördüğünüz gibi birbirine eşit. Ve aynı zamanda soruda bize E B uzunluğuyla B C bir uzunluğu eşit verilmiş. O zaman biz burada buna bir isim verirsek, örneğin şuradaki uzunluğa, yani B A bir uzunluğuna ben x dersem burası toplamda x artı yedi oldu. Ee, bize soruda B C bir uzunluğu ile E B uzunluğu eşit olduğu söylenmiş. Dolayısıyla bakın burası da x artı yedi olmuş oluyor. Aynı zamanda katlamadan dolayı bu B A bir uzunluğu ile A B uzunluğu zaten aynıdır. Burası da gördüğünüz gibi x olmuş oluyor. Aynı zamanda burası tabii açıortay olmuş oluyor. Şimdi buradaki üçgende Pisagor yaparak x'i bulabiliriz veya buradaki üçgende. Ama biz burada x'e değer verdiğimizde bir özel üçgen oluyor. Mesela bu gördüğünüz gibi üç çarpı yedi, yani üçün yedi katı olduğuna göre benim aklıma üç dört beş üçgeninin yedi katı geliyor. Dolayısıyla burada x'e yirmi sekiz, yani dört çarpı yediden yirmi sekiz verdiğimde gördüğünüz gibi yirmi sekiz artı yedi otuz beşi verdiğin, e, sağladığından, e, bu üç dört beş üçgeninin yedi katı olmuş oluyor. O zaman biz burada x'in gördüğünüz gibi yirmi sekiz, e, birim ya da santimetre olduğunu burada bulmuş olduk. Bu şekilde yazmış olduk. Şimdi buradan sonra soruda bize D F uzunluğu sorulmuş. Örneğin ben şuradaki F C uzunluğuna x dersem ya da x demeyelim. Başka bir değer vereyim. X demiştik. Buraya A dersem gördüğünüz gibi burası da A oluyor. O zaman şu uzunluk yirmi sekiz ise burası da toplamda yirmi sekiz olacağına göre D F uzunluğu da yirmi sekiz eksi A olmuş oldu. Yani bize soruda D F uzunluğu yirmi sekiz eksi A'yı sormuş oluyor. Yani biz A değerini bir şekilde elde etmeye çalışacağız. Şimdi onu elde edebilmek adına da ben burada bir Pisagor yapmaya çalışacağım. O da şöyle. Örneğin buradaki E F uzunluğunu birleştirirseniz bu şekilde Yani şu şekilde E F uzunluğunu eğer burada bir dik üçgen yardımıyla hesaplayabilirsek olay zaten bitmiş olacak. E peki buradaki uzunluğumuz zaten bakın şu uzunluğumuz toplamda otuz beş oldu. Katlamadan dolayı otuz beş buraya gelmiş oluyor. Alt taraf otuz beş ise burası da otuz beş olacağına göre E D uzunluğu da burada on dört santimetre gelmiş oluyor. O zaman ben buradaki dik üçgene göre bir Pisagor yapabilirim. E bir Pisagor daha lazım. Onu elde edebilmek adına da şöyle bir dik üçgen oluşturacağım. Bakın şuralar dik olduğuna göre şu köşeler. E, gördüğünüz gibi şurada küçük bir dikdörtgen oluşturursam şurada. E, burası A ise gördüğünüz gibi burası A, burası yedi ise burası yedi olmuş oldu. Dolayısıyla şu köşeye de örneğin ben H dersem E H F üçgeninde Pisagor yazacağım. E, aynı zamanda E D F üçgeninde Pisagor yazacağım. Yani E D F üçgeni ve E H F üçgenlerinde Pisagor yazmam gerekiyor. Şimdi E D F üçgeninde Pisagor yazarsam gördüğünüz gibi on dördün karesi artı yirmi sekiz eksi A'nın karesi eşit olmuş oluyor. E, E F uzunluğunun karesine aynı zamanda buradaki dik üçgende Pisagor yaparsanız o da gördüğünüz gibi yedinin karesi artı A artı yirmi birin karesi gelmiş oluyor. Şimdi bunu ifadeyi bulduktan sonra burada iki kare farkından gidebiliriz. Örneğin ben burada yedinin karesini bu tarafa, aynı şekilde yirmi sekiz eksi A'nın karesini de bu tarafa alırsam geriye gördüğünüz gibi on dördün karesi eksi yedinin karesi iki kare farkı geldi. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi A artı yirmi birin karesi eksi yirmi sekiz eksi A'nın karesi geliyor. E sol tarafta iki kare farkından on dört eksi yedi gördüğünüz gibi yedi. on dört ile yediyi toplarsanız yirmi bir geliyor. E, A artı yirmi bir ile yirmi sekiz eksi A'yı topladığınızda A'lar birbirini götürüyor. yirmi bir artı yirmi sekizden orası kırk dokuz geldi. Çarpı e, çıkardığımız zaman da A artı yirmi birden yirmi sekiz eksi A'yı çıkardığınızda e, gördüğünüz gibi orası da iki A, e, iki A eksi yedi olarak gelmiş oluyor. Şimdi bu ifadeyi bulduktan sonra sadeleştirmeler yaparsanız bu ifadeyi yediye böldüm. Buraya da yediye bölmüş olayım. Yani kırk dokuza bölmüş oldum direkt. Burada üç kalıyor. Burayı kırk dokuza böldüğüm için gitti. Geriye gördüğünüz gibi iki a eksi yedi eşittir üç kalmış oldu. E, eksi yediyi diğer tarafa atarsam on. A buradan gördüğünüz gibi zaten beş gelmiş oluyor. Bize sorulan kısımda D F uzunluğu yirmi sekiz eksi A olduğu için yirmi sekizden beş çıkarırsam cevap yirmi üç santimetre olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.